Milas'ta bir sokak sanatçısı çaldığı trombon ile çevreden geçen vatandaşlara müzik şöleni yaşattı. Gelin hep birlikte kulaklarımızın pasını silelim. Milas Atapark Meydanı'nda denk geldiğimiz bir sokak sanatçısı ile sohbet ettik. Bu işi hobi olarak yaptığını ve çoğu zaman müzik üzerinden kazanç sağladığını dile getirdi.
Merhaba, ben Övünç, su ürünleri mühendisiyim ve müzikle uğraşıyorum. Trombon çalıyorum. Bu müzik aletinin ismi trombondur ve sürgülü bir enstrümandır. Yani perdesiz, brass ailesindendir. Üflemeli bir ahşap var, saksafon, klarnet gibi, bir de brass var. Trompet, trombon, tuba gibi ya da korno gibi. Bakır üflemeli ailesinden perdesiz bir enstrümandır. Kemana ya da uda benzer. Benzeyen yanı da şudur. Bunların hepsinin ortak kaderi perdesiz olması.
Türkiye'nin çeşitli yerlerinde de sanatını konuşturmaya fırsat bulan müzisyen, bakın mikrofonlarımıza neler söyledi.
Alıyorum. Ee, Antalya'da alıyorum, Manavgat'ta, otellerde ya da bazen İstanbul'da bir yerlerde, orada bir grup var. Bazen ara sıra onlarla beraber çalıyorum. Yani gittiğim zaman bazen işim gereği gitmek durumunda kalıyorum. Yani bir yandan evet iş, bir yandan hobi. Yani böyle geçimimi müzikten sağlıyorum her şekilde.